Yine yepyeni bir sefer videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Yine madene doğru bir yolculuk yapacağız. Evimin kapısındayım. Bugün DAF XG Plus aracımız var. 530 beygirlik bir araç kendisi. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Buradan yolculuğumuza başlayalım. Yavaştan madene doğru inişimizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Yanda yine canlı haritası açık şu anda. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep beraber göreceğiz. Umarım başımıza herhangi bir problem gelmez. Rahatlıkla madene inişimizi gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Hadi bakalım abi. Şimdi şuradan bir şöylece yavaştan gitmeye çalışalım. Red Slow Driver. Abi bak. Ben gidiyorum diye gidiyorsun. Ayıp oluyor Iveco'lu kardeşim. Hızlı git. Ya hızlı git ya git. İkisinden birisini seç. İkisinden birisini yap. Bak duruyorum falan önünde, ayıp oluyor ha. Hadi kardeşim hadi. Bu arada yanda dediğim gibi ekran açık yine. Nerede yolun nerede tıkalı olduğunu falan bakacağım. Yürü kardeşim yürü ya. Allah Allah, ne bekliyorsun zart zart. Bekleyin kardeşim. Ben de çıkacağım. Ben de çekeceğim. Beni alakadar etmez. Yine bir önceki videodaki gibi bazı yerlerde tıkanıklık var. Bu tıkanıklık işte nereden kaynaklanıyor? Şu ilerideki madeni oradaki iniş yolunda var. Bir de hemen bu ilerideki köprü girişinde bir tıkanıklık var şu anda. Madenin içerisinde bir tıkanıklık söz konusu değil gördüğüm kadarıyla. Ve sunucuda da yaklaşık 668 kişi var ProMod sunucusunda. Yani bu yol üzerine dağılmış bir topluluk var. Yine tepkilerimizi, yine oynayışımızı bu şekilde ayarlayıp yolculuğumuza devam edeceğiz. Otomatik vites aracımız bu arada. Otomatik 12 vites bir şanzımana sahip. Zaten 3 büyüğü tamamladık. Şimdi 4. büyüğe geldi sıra. O 4. büyükte DAF oluyor kendisi. Daha sonra MAN falan gideriz işte diye düşünüyorum. Tabii bir sonraki videoda MAN kullanacağım şüpheli bir durum da her şey olabilir, onu demek istedim. Öyle bir dönüşümüzü gerçekleştirdik. Köprünün orada bir tıkanıklık söz konusu. Dediğim gibi yine büyük bir ihtimal şeylerde de aynı problem vardır. Bu ileride yolun ileriki kısımlarında da yine aynı problem vardır. Büyük bir ihtimal 61 tonluk dorselerle alakalı bir sorun yaşıyoruz şu an yolda. Aa, şu anda oyunda benim arkadaş listemde bulunan bir kişi var. Gördüm onu aşağıda rengi. Şu anda ön tarafımızda madene doğru yolculuğunu gerçekleştiriyor. Ben de şöyle bir yavaşlayayım. Buradan bir gireceğiz abi. Beyaz Melek Slayer. He? Bakayım. Abi Beyaz Melek Scania'ya yakışmıyor ya. Allah, Beyaz Melek Scania'ya yakışmıyor. En güzel Volvo'ya gidiyor Beyaz Melek. Bunu da buradan söyleyeyim. Volvo muhteşem bir tır çünkü. Bu arada bunun yanında şöyle cam var. Görüyorsunuz değil mi camı? Bu şey camı. Kör nokta görüş camı ama bu araçtaki zaten yeni sistemle beraber bu kör nokta görüş camına gerçekten ihtiyacımız bulunmamakta. Ya kardeşim ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Allah aşkına? O kadar giriyorsun, ondan sonra bekliyorsun orada. Hadi ya.
Allah gına geldi artık, yürü. Bu benim niye önümde? Bu niye benim önümde? Ben onu anlamadım. Niye önümdesin sen benim? Allah Allah. Önümde gidiyor ya bir de. Bakayım 61 ton mu? Yok. Kaç? 50, 57 tondu herhalde bu ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir durum var. Direksiyon kameramız da sorunsuz bizi çekmekte şu anda. Bu DAF'taki lastiklerim de aynı bu arada. Goodyear'in 70'lik lastiği var. Ahmet'miş bizim Ahmet. Bizim Ahmet'miş kendisi. Tamamdır. Ahmet Caner arkadaşlar. Görüşürüz Redbook ya. Vallahi görüşürüz. Kusura bakma ama yolda durduğun için yaptım bunu. <clears throat> Olsun olsun. Al al. Rec al beni. Beni kaydet. Zaten bunu yapmak için bekliyorsun yolda, biliyorum. Beni banlattırmak için bekliyorsunuz. Bunu da biliyorum. Umurumda mı? Hayır. Devam. Ben yoluma giderim abi. Umurumda olmaz. Yolu tıkamak da senin suçun. Ben de seni banlattırırım. Hadi bakalım. Ne oluyor abi burada? Buradan da bir şöyle bir geçeyim ben. Ben bu tünele girerim. Umurumda da olmaz. Her şey gayet kontrolüm altında. Her şey kontrolüm altında abiciğim. Gayet sıkıntısız, tıkırtısız bir yolculuk bizi bekliyor inşallah. Ya ben buralardan değil de şu ileriden çok endişeliyim. Mesela yolun ileri kısmından çok endişeliyim. İleriki virajlardan dolayı bir endişeliyim. Yanıma suyumu almamışım. Su çok uzakta bana arkadaşlar. İlk durduğumuz yerde suyumu yanıma alacağım gidip. Çok uzakta kalmış, ağzım kurudu şu an. Mikrofon birazcık uzakta mı? Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Öyle Ahmet selam verdi. Aleykümselam Ahmet. Ahmet'im. Öyle devam edelim bakalım. Abi öndeki bir dönemedi gibi, bir acemilik yaşıyor gibi sanki orada. Ha Ahmet nereden çıktı? Öndeki bir dönemedi gibi sanki oradan bir şey oldu. Ha neydi o? Yürü bakalım kardeşim. Yürü bakalım.
Bak, biliyorum o çocuğun şeyini ya. Redwork'u biliyordum ben. O bizim öyle önümüzde gidiyordu. Benim bir hata yapmamı bekliyordu. Hata yaptığım anda kaydı alıp, rec alıp banlatmak istiyordu ki amacına ulaştı. Çünkü kendisi bir... Neyse söylemeyeceğim, boş ver, kendini daha iyi biliyor. <laughs> Ne yaparlarsa yapsınlar. Serhat merhaba. Aleyküm selam Serhat. Abi sollamaya geçecektim de önden araba geliyordu. Geçmedim. Son anda gördüm onu. Son yandan baktım şeye, ekrana baktım, ekrandan gördüm arabanın geldiğini. Şu an kaç kişi? 3 kişi daha geliyor yukarıdan. Aynen 3 kişi daha geliyor. Birincisi bu. Hatta 4'e çıktı şu an yukarıdan gelen sayısı. DAF mısın mı? Ya Volvo olacaktı ki şimdi bu burada. Burada şimdi Volvo olacaktı ki yapıştırıp gidecektik. Hadi kardeşim hadi ya. Oğlum niye yavaş gidiyorsunuz ki? Ben onu anlamıyorum. Bu rampada ben bunu sollasam sollardım da otomatik vitesli araba çok zor ya. Otomatik vites araba gerçekten zor. Rampada böyle tıkanıyor, görüyorsunuz değil mi? Gitmiyor. Bu yüzden hani sollamaya bile cesaret edemedim. Ama elimdeki Volvo ya da Scania olsaydı, en azından Mercedes olsaydı şu an burayı geçmiştim. Bu da değişik bir olay. Hadi bakalım abicim. Hadi. Şu an iyiyiz. Bak önde yine bir 61 ton vakası var. Aa, arabanın şanzımanı kilitlenmiyor. Ya ben arabanın şanzımanını kilitleyip böyle gitmek istiyordum. Aracın şanzımanı kilitlenmiyormuş. Bak. O çok kötü oldu. Eğer aracın şanzımanını kilitleyebilsem var ya, ben bunları tozu dumana katarım burada. Ah lan, ah lan. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Ben anlamadım ki seni ya. Hızımı kesip duruyorsun devamlı. Arabanın sesinden kafam gitti bu arada. DAF'ın sesi nasıl böyle ya? Araba kükürüyor resmen.
Ama iyi, sıkıntı yok. Git hadi git. Oğlum sen ne yapıyorsun ben anlamadım ki, gözünü sevdiğim ya. Sen ne yapıyorsun kanka, ben anlamadım ki seni ya. Şu kombinasyonda mesela şu tuşlarımda ileri vites, geri vites şunlar. Şurası da takviye ve motor şeyi sabitliyor. Şanzımanı sabitliyor. Benim bu kombinasyon şu anda burada aktif olmadığı için rampada böyle cebelleşiyorum. Eğer bu kombinasyonum aktif olsa şu an ben bu arabayı hem otomatik viteste manuel olarak götürebilme şansım var. Ve bu arabayı otomatikte manuel götürdüğüm anda buradaki tüm herkesi tokatlayabilir bu araba. Öyle bir imkanı var ama işte tek sorun bunu ben kombinasyonunu yapmayı unutmuşum. Yani şuradaki tuşların kombinasyonunu yapıp şunu da yapmayı unutmuşum ki bütün kontrol şemalarımı bir şeyden komple buraya kopyalamam lazım. Yani bu save'in üzerine kopyalamam lazım. Böyle de bir durum var söz konusu. Onun haricinde burada yapabilecek olduğum şey yok. Şu takviye dediğim gibi bu aslında bu takviye değil. Bu otomatik ve manuel arasında geçiş sağlayan şanzıman tuşum benim normalde. Bunlar da yukarı vites, aşağı vites. Mesela 2'ye atıyor ya. Tık 3'e basıyorum, kilitliyorum şanzımanı. 3. vites kilitliyor. Mesela 3'te çıkmasını ise rampada araba debeleniyor. Mesela ikinci vites vermiş, tam gaz böyle gidiyor. Aslında 3'e verse gidebilecek ama vermiyor arabaya. Tık ben buradan 3'e basıyorum, tık kilitliyorum şanzımanı. Araba alıp gidiyor kendisini mesela. Böyle bir olay var. Ama şu anda bu burada aktif olmadığı için onu yapamıyorum. Bu şekilde de kazma gibi bağırıyor araba ya yolda. Gerçekten kazma gibi bağırıyor. Neyse onu bu madene indikten sonra diğer videoya başlamadan önce ayarlayacağım arkadaşlar. Diğer videoya da ayarlanmış bir şekilde başlayacağım. Daha güzel olacak, daha iyi olacaktır. Şunu belki merak ediyor olabilirsiniz. Şu direksiyon kamerasından dikkatinizi çekiyor olabilir. Arkadaşlar bu dudak şeyi. Dudak nemlendiricisi aslında. Bunu dudağıma sürüyorum. Dudaklarım çatlamasın vesaire diye. Onun bir amacı var. Burada bir tane de Duracell'in pili var. Bu da mouse'un pili, bitmiş pilidir büyük ihtimal. Böyle bir olay var yani. Böyle söz konusu. Bu USB. Bu cüzdanım. Bu da masam. Öyle değişik olaylar söz konusu mevcut.
İmdatımızı çekelim. Arkadaşlar dediğim gibi şu suyumu ben bir alayım. Oğlum şu kornaya niye basıyorsunuz ya? Vallahi kornaya niye basıyorsunuz? Anlamış değilim abi. Basmayın şu kornayı artık. Yeter. Vallahi şu an bir şey diyeyim mi size? Yol komple açık. Önümüzdeki yol komple açık. İnşallah tıkanmazsa bu gidişte direkt madene inebiliriz rahatlıkla diye düşünüyorum. Tabii benim şu 61 tonu bir kenara atmam gerekiyor. Orası da ayrı bir durum. Yani bu... Ahmet sen misin o kornaya bas? Ahmet vallahi bak. Vallahi Ahmet şuradaki sana girsin bak. <laughs> Ahmet gider ayak lafı da yedi ya. Kardeşim şimdi burada bekliyorsunuz ya. Bu ara benim arabanın eğer dorsesi arka taraf aşağı düşerse ben size bu arabayı montalamaz mıyım? Daha nereye geliyorsunuz ya? Neyse şu birazcık ileri atsın kendini. Arka tarafta gelip kurtarmamız lazım burayı. Bir şekilde. Benim daha yapacak olduğum bir şey yok. Ben daha maksimum bu kadar gidebilirim. Birazcık daha gidebilirim ileriye. Birazcık daha. Şöyle baktığımız zaman. Abi hadi gözünü sevdiklerim hadi. Hadi birazcık daha basın hadi. Hadi yürüyün gözünü seveyim hadi. Hadi yapabiliriz, inanıyorum size. İnanıyorum size. Hadi. O ne oldu? Arabayı taktı galiba orada. Aa, arabayı takmış. Tamam. Arabayı takmış. Da kurtardı. Buradan şimdi ben kurtulduğum anda burayı böyle yapıştırıp geçmem lazım. Hadi bakalım abicim hadi. Oğlum tam sollamaya gidecektim. Sen ne yapıyorsun orada ya İskenderun? Sen ne yapıyorsun kanka orada ya? Oy. Tam da arabanın hızını aldıydım ya. Ben seni bir geçeyim kanka şöyle. Eyvallah kardeşim. Görüşürüz. İsmini göremedim ama kusura bakma. Kim olduğunu bilmiyorum.
Madene güzel bir şekilde gidiyoruz açıkçası ya şu an. Fena değiliz. Biz o kadar da hani sıkıntıya gelmedik falan, kalmadık yolda da. Şu an rahat rahat madene ulaşmaya çalışıyoruz umarım. Bu arada motor yağı götürüyorum ben yine arkadaşlar. Madendekilerin bu ara çok motor yağına ihtiyacı varmış. Motor yağından şey yapıyorlar, yemek yapıyorlar. Kuru fasulye. Ondan dolayı motor yağına ihtiyaçları var. Motor yağı çekiyoruz arkadaşlar madene, haberiniz olsun. Çok hızlı gidiyorum lan. Yavaşlayayım biraz. Divan Lojistik Erbakan. Hadi bakayım geç kanka. Güzel. Buraya kadar bayağı iyi geldik. İmdatımızı çekelim. Şuraya bir serbest kameramızda, drone'umuzda bir bakalım arkadaşlar. Burada ne oluyor? Yine her zaman olmuş olduğu gibi Çinli burada mevcut. Bir tane Çinlimiz mevcut. Evet arkadaşlar, yavaştan ilerlemeye devam ediyoruz şu anda. Yine yolda bir tıkanıklık vardı, o da açıldı. İnşallah bir daha da tıkanmadan devam ederiz. Heh, tamam, yine daha der demez, yani daha der demez yolun tıkanması da ayrı bir durum söz konusu oldu. Yani Furkan ya gel ya ben geleceğim. Hangisi? Gel hadi. Hadi Furkan. Hadi. Gel koçum. Aa, Skoda'sı varmış lan onun. Onun Skoda'sı varsa ben giderim. Furkan sürecek olduğun arabanın. Evet, madene yavaştan gelmeyi başladık. Birazdan da maden içerisine gireceğiz. Daha sonra hızlı bir şekilde geri çıkışımız olacak ki buranın geri gidişini, geri çıkışını galiba hızlıca başarabiliriz diye düşünüyorum. Bilemedim artık yani ne olduğunu. Hadi kardeşim hadi. <clears throat> Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Hadi basalım. Abi o nasıl bir dorse lan? Dorsenin arkasında araba vardı sanki.
Onasını avradı. Önden bir kayıyor araba viraja girince var ya. Öf. Yok böyle bir şey. Önden bir kaydı. Böyle bir kayma yok. Ama nasıl kaydı? He? Ama nasıl kaydı hocam? Tabii. Ama nasıl kaymış? Tabii ki de. Hemen şurada bir fotoğraf alalım. Hemen şurada bir fotoğraf alalım. Hemen şurada bir fotoğraf alalım hocam. Tamamdır. Bir tane de maden girişi için alayım şöyle. Güzel bir yolculuk adı altında alıyorum bu fotoğraflarımızı. Hadi bakalım. Gün battı mı? Hayır aşkım sen yoksun. Bu anasını avradını. Anasını avradını, araba dönmedi bir an. Niye öyle oldu ya? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.